Yahudiler ve onların din adamları olan hahamlar, Hristiyanlar ve onların din adamları olan papazlar Allah'ın kitabına ve Allah'ın dinine kendi güzel gördükleri şeyleri ilave ettiler. Allah'ın arşından indirdiği Tevrat arşından indirdiği din ilave gördü. Yani insan eli ve insan aklı Hristiyanlığa ve Yahudiliğe karıştı. Yüzde yüz değil elbette. Yüzde yüz olsa filan zerduşluk gibi vesaire gibi uyduruk bir din olur zaten. Bu nedenle de biz Yahudiliği ve Hristiyanlığı batıl uyduruk din olarak inanmıyoruz mesela. Tevratı ve İncil'i yok. Böyle bir kitap yok demiyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz ne yalanlayın ne doğrulayın diyor. Aslı var. Bu aslı mı o belli değil. Aslı var çünkü bunun. Yani ortada Allah'ın indirdiği Tevrat ve Allah'ın indirdiği İncil'den olması muhtemel sayfalar da var. Bu nedenle biz başlarım Tevrat'tan deyip Tevrat'ı yok sayamayız. Ağır bir kelime kullanamayız. Zira Tevrat var ortada ama bir sakıncayla insan eli değmiş. Birinci kelimesinden son kelimesine kadar Allah'tan indiği gibi değil. Yahudilikte ibadet olarak yapılan şeyler, Hristiyanlıkta ibadet olarak yapılan şeyler Allah'tan indirildiği gibi değil. İnsan eli, insan sözü, insan kalemi deymiş. Bunu da yaparken kötü niyetle Siyonistlerin işte katkılarıyla uluslararası e, mafyanın hissettirmeden işte medyatik güçleri kullanarak filan yapılmış bir iş de değil. Çok temiz niyetlerle insanları daha dindar yapmak için Allah'a daha yakın olmak için yaptıkları şeyler bunlar. Çünkü o zamanlar uluslararası güçler yoktu. O zaman medyada yoktu. Tahrif edildiği zaman Tevrat zaten bir melun Yahudiler vardı. Bir de onların hükümran olduğu kimseler var. Onlardı gene uluslararası güçler. O zaman da onlardı. Kimsenin onların kitabına bir şey katması mümkün değildi. Kendileri de çıkıp, çıkıp Yahudi toplumunda biz bu dini değiştirmek istiyoruz diyemezlerdi. <laughs> Çünkü Yahudiler Tih Çölü'nde çok ağır bedel ödeyerek Tevrat'a iman eden bir millet oldular. Kolay kolay böyle dinlerinden bedeli ödenmiş bir din olarak dünyada 40 yıl maymun şeklinde yaşamak gibi ağır bir ceza çekerek Yahudilikte kaldıkları için onun kıymetini çok bildiler dinlerine sahip oldular ama daha Allah'tan daha iyi bildikleri şeyler de çıktı ortaya. Bazı ibadetleri Allah'tan daha iyi anladılar. Hristiyanlar da aynı şekilde Allah'tan iyi bildiler bazı şeyleri. Böyle vehmettiler.